Kolay gelsin.
Sağ ol.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Havva Güler. Benim ismim Havva Güler. Urla'da oturuyorum. Benim altmış altı yaşındayım. Dört çocuğum var. Bu enginar işiyle uğraşıyoruz.
Kaç yıldır yapıyorsun bu işi?
Aşağı yukarı otuz beş senedir falan yapıyoruz.
Kendi bahçeniz var mı? Nerede yetiştiriyorsunuz enginarları?
Urla'da yetiştiriyoruz. Yıldıztepe'de yetiştiriyoruz. Kocadağ'da bir, bir taraf var. Orada var yirmi otuz dönüm. Burada var altmış dönüm.
En-
Şehitliğin arkasında tarla. Orada yet-
Enginarın çeşitleri var mı yoksa hepsi aynı tür mü?
Biz enginarın çeşitleri var ama biz sadece sakız enginar yapıyoruz.
Farkı ne diğerlerinden?
Sakız enginar e, ötekilerden daha üstün oluyor. İprit var, mor var, Kemal Paşa var. Daha bir değişik bir enginar var, Medikal diye biri var. Ama biz bunu kullanıyoruz sürekli. Sakız enginar kullanıyoruz. Onlar kullanmıyor.
Bir sezonda kaç tane yani satılıyor tahminen?
Sak biz şenlikte, bu şenlikte on bin tane falan
dokuzuncu Urla Enginar Günleri başladı.
kullandık. Diğer günlerde yedi yüz, bir o ara civarında satıyoruz. İşletme yerimiz bura, Urla.
Urla merkezdesiniz.
Urla merkez. Bunu biz Ağustos ayında uyandırıyoruz.
Hı hı.
Ondan sonra kökünden ayırıyoruz. Ayrılıyor. Ondan sonra dikiliyor. Diktikten sonra tekrar biraz bir ay falan geçiyor. Ondan sonra çapasını yapıyoruz. Otunu alıyoruz. Hayvan gübresiyle sulamasını veriyoruz. Ondan sonra e, büyümeye bırakıyoruz. Mart ayı gibi falan da tekrar yaprağını alıyoruz. Enginar da ürüne yatıyor. Ondan sonra tek tek kesmeye başlıyoruz. Ondan sonra da yetiştiriyoruz, böyle soyuyoruz. Müşterilere satmaya başlıyoruz.
Emeğine sağlık. Her gün geliyor musun buraya?
Her gün geliyor mu?
Soyma işi sana ait o zaman.
Soyma işi bana ait.
Satma çocuklara.
Satma oğlanlara, çocuklara.
Oh.
Ondan sonra hepimiz her birlikte bezelye hallediyoruz. Baklamız var, bezelyemiz var. Her
Zorlukları neler bunun?
zorlukları çalışmak, zorlamak, soymak, satmak.
Ondan sonra yetiştirmek tabii ki her iş zordur ama zorunu da başarma lazımdır.
Peki maliyetlerde zorlanıyor musunuz? İşte gübresi, suyu ve
Biz e, bunun olduğu bölgede biraz hayvanımız var çok bizim.
Hmm.
otuz kırk elli tane. Fazla bir gübre vermeden gübreyi yayıyoruz Ağustos ayında uyandırmaya başladığımızda. Ondan sonra fazla gübre vermeden organik gibi hemen hemen yetişiyor.
Evet.
Ondan sonra da işte büyümeye başlıyor. Zaten sakız enginarın en çok türü bizde vardır. Biz bir kere ne iprit sattık ne mor sattık şenlikte de. Şimdi de
Hibrit de girdi yani enginara, değil mi?
iprite girdi. Bizden gayrı herkes girdi ama biz kullanmıyoruz. Zaten bizim belirli müşterilerimiz vardır. Bizim müşterilerimiz bizden ayrılmaz Allah'a şükür. Her şeye
İyi, iyi ürün satınca demek ki ona göre de müşterisi devam ediyor.
evet, evet, evet. Biz pazarlarda da satıyoruz, burada da. Her tarafta satıyoruz. Urla pazarında, Çeşme altında, Zeytin alanında. Zaten merkezimiz buradır.
Evet.
Müşterilerimiz gelir buraya. Binlerce binlerce şükür.
Çok teşekkür ederim. E, kolay gelsin tekrar.
Sağ olun.
Soyulan enginarlar burada satışa sunuluyor.